Vallahi börek çok güzel olmuş ya. Kim yaptıysa eline sağlık.
Ben yaptım, afiyet olsun.
Vallahi Sefer abi kral adamsın ha. Ağzın tadını biliyorsun. O kadar yemeğin arasından vallahi bir tadışta gittin Zahide ablanın böreğini buldun ha.
Yo yo, hepsi çok güzel olmuş. Hepinizin eline sağlık. Sağ olun.
Vallahi kusura bakmayın. Bu sefer ben bir şey getiremedim. Elim boş geldim.
Aa, olur mu ya öyle şey? Bu işler nasip. Ya ben sana daha önce ne dedim? Mesela yapamadın mı? Yapma yani, getirme.
<laughs> Boş ver Dilek ya. Ya bir dahakine yaparsın. Sen de zaten önümüz yaz. Oo, daha çok pikniğe gideriz. Hiç merak etme.
Getiririm, getiririm. Tabii ki.
Efendim Şule? Yemek mi? Ne zaman? Olur gelirim valla. Ben de sizi özledim. Erkek arkadaşım mı? Onun işleri bayağı yoğun bu aralar. O gelemez. Hı hı. Tamam o zaman görüşürüz. Hoşça kal.
Asuman? Hayırdır, bir sıkıntı yok inşallah.
Ha yok. Liseden arkadaşlarım ya yemeğe çağırdılar da onlarla konuşuyordum.
Ha ne güzel. Git işte, ne güzel vakit geçirirsin.
Hı hı. Öyle yapacağım.
Evet. Hadi gel. Selami, Keriman. Hadi gelin ya, çayları soğutmayın haydi.
Bizi çağırıyorlar Keriman. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Vallahi acımdan öldüm bittim.
Ya olmaz gülüm ya. Biraz daha salla. Bak çocukluğuma döndüm sanki.
Kız sen çocukluğuna döndün de benim takatim kalmadı Keriman. He? Acık dinlenelim. Sonrasında söz ben gene sallayacağım seni.
Ya sen görmedin mi? Taner Dili Ramazan Osman nasıl sallıyor? Biz onlar kadar yok muyuz?
Geç olmamı Keriman. Senin canını yerim canını. Sıkı tutun. Uçutturacağım seni, uçutturacağım.
Selami! Selami! Bak acık başım dönüyor. Ya Selami! Kime diyorum ben? Selami!
Keriman. Keriman.
Selami dur! Selami!
Parça olmuşsundur şimdi. Eller tutulur bir yanın kalmamıştır Keriman.
Keriman!
Keriman.
Keriman! Keriman burada Selami! Keriman! İyi misin Keriman?
Çık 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 çık. Çık çık.
Gel gel. Ya burada geç geç.
Keriman. Burada. Yaşıyorsun vallahi. Allah kurtardı seni Allah.
Ya Selami, sen niye böyle bir insansın? Sen niye hemen gaza geliyorsun? İnsan gibi sallasan ne olurdu?
O zaman amcaoğullarımın altında kalmış olurdum Keriman. Sen de ana bana. Neyse neyse. İyi misin? Kırık çıkık bir yanın yok değil mi? Ambulansını çağırayım mı?
Bırak iyiyim ya, dokunma bana. Of! Of!
Keriman.
Ay Keriman gel.
Keriman gel gel gel.
Ay tamam. Gel bir su falan içirelim.
Keriman ama böyle çekip gitme bak kocanım ben senin. Keriman. Keriman.
Yavaş.
Gel Selami gel. Alo. Buyurun. Kimsiniz kardeşim siz nereye geldiniz? Ne? Ya abicim siz bugün niye geldiniz ya? Bugün değildi o. Ya siz bayramın üçüncü günü gelecektiniz. Ya bayramın birinci günü 3000 değildi. Bayramın üçüncü günü 1000'di 1000. Ya abicim sen niye geldin ya? Biz sana ne dedik? Şenlik üçüncü günü dedim ben sana. Üç, üç.
İyi de sen öyle demedin ki güzel kardeşim. Bayramın birinci günü gel dedin, sana 3000 lira vereceğim dedin.
Abi ben sana öyle mi dedim ya? Telefon dedim, çekmiyor dedim. Çeken bir yere geç dedim ben sana.
Ya tamam amcaoğlu. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Şimdi güzel abicim sen bayramın üçüncü günü gelsen sorun olmaz değil mi? He? Sen bayramın üçüncü günü gel. Madem 3000 lira anlamışsın biz sana 3000 lira veririz, olmaz mı?
Olmaz, gelemeyiz.
Nasıl gelemeyiz? Niye?
Doluyuz da ondan. Bayramın üçüncü günü Gökçesaray köyünde sünnet düğünümüze orada çıkacağız.
Allah Allah. Al başına belayı ya. Güzel abim. Sen o sünnet düğününü birkaç saat ertelesin. Burada bizim işimizi görsen, biz de sizi o sünnet düğününe yetiştirsek olmaz mı?
Olmaz. Doluyuz. Aynı günü içinde üç yerde çıkacağız. Programımız yoğun.
Ya orası dolu, burası dolu. Abim gözünü seveyim ya. Osmanlı ordusundaki mehter takım bu kadar meşgul değil.
Kusura bakmayın gençler. Allah'a emanet olun. Yürüyün gençler, gidiyoruz.
Abi bir halledemez misin? Bir orta yol bulsak ha? Ha abim. Tamam.